Herkese selamlar, hoş geldiniz. MacBook Pro taşınabilirliği, üst düzey performansı ve de canlı ekranıyla iyi bir dizüstü bilgisayar isteyen herkes için ilk sıralardaki cihazlardan biri olmuştur. M iki işlemcili MacBook Pro ise bunların hepsine sahip arkadaşlar. Hatta on dört ve on altı inç MacBook'larla karşılaştırdığımda paranızın tam karşılığını veriyor da diyebilirim. O halde şimdiye kadarki en hızlı on üç inç MacBook Pro gerçek hayatta bizlere neler sunuyor? Rekabette onu önde tutacak hangi teknik donanıma sahip? Gelin hep birlikte görelim. Tabi her zaman olduğu gibi destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Şimdi gelin detaylara geçelim. Abi güzel, çantana atıyorsun ve tüm işini bu cihazla halledebiliyorsun. Şimdi detaylara hemen geçiyorum. Detaylar değil, detaylara geçiyorum. Şimdi şöyle on üç inç MacBook Pro geçtiğimiz yıl kullanıcılara sunuldu ve bu piyasaya çıkan ilk M iki destekli Apple dizüstü bilgisayarlardan biri. Tasarım burada değişmemiş olsa da ister fotoğraf veya işte video düzenleyin, isterseniz de aynı anda birçok uygulamaya çalıştırın. Apple burada performanslı bir sıçrama vaat ediyor sizlere. Özellikle işte M bir falan kullanıyorsanız burada gerçekten bir performans artışı var. Aslında testlerime göre de M iki çip pek çok Windows dizüstü bilgisayara göre iyi performans sunuyor. Buna ek M iki daha önce de dediğim gibi M bir çipini de bazı testlerde önemli farklarla yeniyor. Bununla birlikte dizüstü bilgisayar yeni bir işlemciye sahip olsa da tasarımı hala geçmişteki modellerle aynı. Bu arada ben bu tasarımın hastasıyım, yani epey seviyorum ben bu tasarımı. Hani bana son derece minimal geliyor ve de şık geliyor. Ancak günün sonunda burada diğer modeller gibi aynı tasarıma, bağlantı noktalarına, ekrana ve de web kamerasına sahip oluyorsunuz. Mesela yine iki bin yirmi iki model MacBook Air daha önce çerçeveli, daha büyük bir ekran, Full H D web kamerası ve de daha hafif bir tasarım sunuyor bizlere. Hatta yeni modeller de aynı şekilde. Tabii performans tarafına baktığımızda da M iki Pro ve M iki Max ile gelen iki bin yirmi üç model on dört ila on altı inç MacBook Pro bundan daha iyi. Bizim modelimizden daha iyi. Peki bizdeki MacBook Pro neler yapabiliyor? Şimdi gelin yakından bakalım. Tasarımdan başlayacak olursam iki bin yirmi iki model MacBook Pro belki de on yıldır var olan bu yekpare alüminyum tasarımın aynısına sahip. Yani bildiğimiz MacBook yani c-, tasarımında geliyor bizlere. Bu dizüstü bilgisayarın kötü bir tasarıma sahip olduğu anlamına gelmiyor. Sakın yanlış anlamayın. Ancak kalın çerçeveleri bu cihazın on dört ve on altı inç hani MacBook Pro veya iki bin yirmi iki model MacBook Air ile karşılaştırdığımızda biraz eski görünmesine neden olabilir. Çok ince olmasına rağmen Apple'ın yapı kalitesi her zamanki gibi üstün ve cihazda fark edilebilir bir esneme veya gıcırtı yok. Yağ gibi açılıp kapanıyor menteşeler. Bununla birlikte incelik, taşınabilirlik için harika bir haber olsa da fiziksel bağlantı noktalarının azalacağı anlamına da geliyor. Laptopun solunda yalnızca iki adet Thunderbolt U S B dört bağlantı noktası ve de sağında ise kulaklık jackı var. Bu nedenle bağlantı noktaları biraz kısıtlı arkadaşlar. Ek bağlantı noktaları içeren hiçbir yapılandırma da hani bu, e, versiyonda yok açıkçası. Mecburen burada daha fazla bağlantı noktası için bir U S B hub almanız gerekiyor veya işte bir docking station'da bunu kullanmanız gerekiyor. Çünkü o iki tane Thunderbolt işte U S B dört size yetmiyor arkadaşlar. Dürüst olmam gerekirse yeni MacBook Air hani MacBook Pro ile aynı sayıda bağlantı noktası Sahip ama hani Air'de MagSafe şarj bulunduğundan MacBook Pro'dan, yani bizdeki MacBook Pro'dan daha fazla kullanılabilir bağlantı noktasına sahip. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü otomatik olarak iki tane işte Thunderbolt boşa düşüyor burada. Tasarım konusunda aslında söyleyeceklerim bu kadar. Yani bildiğimiz bir MacBook tasarımı burada var. Ben bu MacBook tasarımını seviyorum. Belki ilerleyen dönemde bazı kullanıcıların da işte bazı kullanıcılardan gelen geri dönüşleri dinleyerek bazı burada yenilikler yapılabilir. Gelelim şimdi ekrana. Tasarımda olduğu gibi hani MacBook Pro önceki modelle aynı iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz piksel çözünürlükte on üç nokta üç inç Retina ekrana sahip arkadaşlar. Ekran gayet keskin görüntüler ve de canlı renkler sunabiliyor. YouTube, Netflix, Disney Plus'tan içerikler izlerken genel görüntü kalitesi açısından hayal kırıklığına hiçbir şekilde uğramıyorsunuz. Buradaki görüntü hani gayet nefis, fıstık gibi görüntü var burada. Tabi buradaki ekran on dört inç MacBook Pro'daki Mini L E D Liquid Retina X D R ekran kadar iyi değil. Belki bunu hani demem haksızlık olacak ama hani adında Pro geçen bir makinenin gelişmiş bir panele sahip olduğunu görmek güzel olurdu burada. Yani o paneli burada görsek güzel olurdu. Yaptığım testlere göre MacBook Pro ortalama dört yüz yetmiş beş nit standart hani bu parlaklık ve de ve beş yüz on dört nite kadar da maksimum parlaklık sunabiliyor. Buna ek bin altı yüze birin üzerinde çok yüksek bir kontrast oranı da sağlıyor. Renk anlamında ise on üç inç MacBook Pro'nun ekranı S R G B renk gamının yüzde yüz on yani yüzde yüz dokuz nokta dördünü kapsıyor. Bu sayı M bir destekli selefi tarafından üretilen yüzde yüz on ikiden biraz daha düşük aslında. Çok az bir fark var arada. Cihaz aynı zamanda D C I P üçün yüzde yetmiş sekizini ve de Adobe R G B'nin de yüzde seksen sekizini kapsıyor. Günün sonunda bu ekranı işte kurgu, fotoğraf düzenleme veya diğer profesyonel işler için kullanabilir misiniz? Tabii ki de kullanabilirsiniz. Ses konusuna gelirsem, çünkü hani video yaparken de bir şekilde ses dinleyeceksiniz veya işte dizi film izlerken ses önemli bizim için. Buradaki stereo hoparlörler son derece iyi aslında. Tüm odayı dolduran net ve de vurucu sesler elde ediyorsunuz. Podcast dinlerken veya YouTube videoları izlerken kulağa temiz ve net ses geliyor. Bu arada podcast dinlerken programların sunucuları veya konukları odadaymış gibi hissediyorsunuz. Yani ses o kadar gür ve berrak geliyor. Klavye ve Touch Bar'a da bakalım hemen burada ki burada Touch Bar güzel, ben seviyorum bunu. MacBook Pro'nun hani Magic klavyesi uzun süreler boyunca rahatça yazı yazmanız için yeterince geniş arkadaşlar. Hatta bu incelemenin tamamını yine bu laptopta yazdım ve de düzenledim. Arkadan aydınlatmalı tuşlar basıldığında iyi bir direnç seviyesi sağlıyor. Ben tuşlara biraz sert basarım ama hani burada tuşların zarar göreceğini hiç düşünmedim. Yani basmama rağmen herhangi bir problem olmadı. Dokunmatik yüzeyi de klavye kadar geniş ve de duyarlı. Pürüzsüz yüzeyde kaydırmaları veya işte hareketleri gerçekleştirmek çok kolay arkadaşlar. Dokunmaya duyarlı ince şeritteki düğmeler açık uygulamaya göre, yani o anda hangi uygulamayı açtıysanız ona göre dinamik olarak değişiyor. O anda üzerinde çalıştığınız işle ilgili düğmeleri ve işte kaydırıcıları burada görebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Touch I D düğmesi ise parmak izini kullanarak macOS'te hızlı ve kolay bir şekilde oturum açmanıza olanak tanıyor. O da zaten hemen sağ üst köşede bulunuyor. Klavyenin sağ üst köşesinde.
Bastığınız anda hemen cihazı açıyorsunuz. Birkaç yıl önce Touch Bar geleneksel dokunmatik ekranlara bir alternatif olarak lanse edilmişti, duyurulmuştu ama hani günümüzde Apple bunu yavaş yavaş dizüstü bilgisayarlarından çıkarıyor nedense. Hatta on üç inçlik MacBook Pro'da Touch Bar'ı içeren tek mevcut MacBook diyebilirim. Bunun sizin için bir avantaj olup olmadığı elbette onu hani iş akışınıza dahil etmeyi öğrenip öğrenmediğinize bağlı. Ancak bunun özellikle hareket halindeyken gerçekten yararlı bir özellik olduğunu belirteyim. Yani ben Touch Bar'ı gerçekten sıklıkla kullanıyorum. Biraz da web kamerasından bahsedeyim. Şöyle ki pek çok insanın iş veya işte başka senaryolar için video konferansı güvendiği bir dünyada yedi yüz yirmi p kamera ortalama denebilir. Yeni MacBook Air'larda bin seksen p kamera var burada, yani Full H D kamera var. Buradaki web kamerası tamamen üst çerçeve içinde yer aldığından bu çentik ihtiyacını ortadan kaldırıyor ancak çerçeveleri zorunlu olarak daha kalın hale getiriyor, daha kalın yapıyor. Bununla birlikte burada görüntü kalitesi hiçbir şekilde kötü değil. Kiminle konuşursanız konuşun karşı taraf sizi şık bir şekilde görüyor. Net ve şık bir şekilde görüyor. Apple M ikideki yani bu cihazdaki web kamerasının genel görüntü kalitesini diğer modellere kıyasla iyileştirdiğini söylemişti ve deneyimlerime dayanarak bunun çoğunlukla doğru olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim performans konusuna. Apple MacBook Pro ve MacBook Air'e güç sağlayan M iki çipinin M birden daha iyi performans gösterdiğini söylemişti zamanında ve bu doğru bu arada, bunu söyleyeyim. M iki işlemci aslında M bir Pro ve M bir Max yongası kadar güçlü olmasa da orijinal M bir yongasına göre çok büyük bir gelişme olmuş arkadaşlar. Yani bayağı iyi burada. Mevcut durumda bu cihaz şirketin piyasaya sürdüğü en güçlü on üç inç MacBook Pro diyebilirim ki hatta öyle. Zaten genel benchmark testleri de bunu gösteriyor. Şu an ekranda görüyorsunuz. Performans konusunda şöyle örneklerle vereyim. Mesela MacBook Pro Handbrake ile dört K bir klibi, video klibi altı dakika elli bir saniyede bin seksen p'ye dönüştürebildi. M bir destekli MacBook Pro ile aynı görevi yedi dakika kırk altı saniyede gerçekleştirebiliyorsunuz ki ben öyle bir sonuç almıştım. Bu arada bendeki model on altı gigabayt RAM ve de bir terabayt S S D depolama alanına sahip. İsterseniz RAM'i yani belleği yirmi dört gigabayta kadar arttırabilirsiniz. S S D depolama alanını da iki terabayta kadar arttırabiliyorsunuz. M iki ayrıca daha fazla bellek bant genişliğine sahip. Bu artık yüz gigabayt bölü saniye oldu yeni modellerde. Bu nedenle sekiz veya on altı gigabaytlık bir sürüm alsanız bile M bire kıyasla daha hızlı belleğe sahip olacaksınız. Bu ekstra bellek hızı daha rahat oyun oynamanıza da yardımcı oluyor. Bunlar dışında laptop internette gezinme, YouTube videolarını izleme ve işte Teams mesajlaşması içeren günlük kullanımda da fazlasıyla yeterli. Yani normal bir iş gününüz için fazlasıyla yeterli. Chrome'da yirmiden fazla sekme açıkken ki bunlardan birinde YouTube'da dört K bir video açıktı. Aynı anda Discord'da mesaj yazarken dizüstü bilgisayar hiçbir şekilde kasmadı, onu söyleyebilirim. Video, ses veya fotoğraf düzenleme söz konusu olduğunda da M iki işlemci tam bir canavar. Burada Adobe ekosistemindeki tüm uygulamaları rahatlıkla çalıştırabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Hatta ben de bu videonun kurgusunu MacBook Pro ile yaptım ve dört K render alırken makine hiç zorlanmadı arkadaşlar. Bayağı hani tertemiz bir şekilde çıktıyı alabildim. Photoshop'ta sekiz yüz seksen beş megabaytlık bir dosyayı burada açmam on dört saniye sürdü.
Ayrıca elli adet on iki megapiksel JPEG'i hani Photoshop'ta aynı anda açmayı denedim. MacBook Pro bunu yaklaşık on beş saniyede açabildi arkadaşlar. M ikinin işlemci çekirdekleri yüzde yüz kullanımda bile her zaman sessiz kalabiliyor ve asla dikkat dağıtmıyor. Yani bu da önemli bir detay aslında. Oyun tarafına gelirsek evet, bu işlemciyle oyun da oynayabilirsiniz. Örnek vermem gerekirse hani bin dokuz yüz yirmiye bin iki yüz çözünürlükte ve çok yüksek grafik ayarlarında Rise of the Tomb Raider oynarken saniyede ortalama yirmi yedi kare yirmi yedi F P S elde edebiliyorsunuz. Civilization altı Gathering Storm'da da hani saniyede elli bir F P S elde edebilirsiniz. Aslında bu değerler Mac'ler için iyi olsa da altmış F P S ve daha yüksek performansa sahip P C oyuncuları için çok etkileyici olmayabilir ama hani MacBook Pro da zaten günün sonunda bir oyun cihazı değil. Ancak şunu da unutmamak gerek. on üç inç MacBook Pro kendisinden daha pahalı oyun dizüstü bilgisayarları gibi özel bir grafik kartı yerine tümleşik bir ekran kartı kullanıyor. Bunu da unutmayın. Bu açıdan toparlayacak olursam performansı, oyun performansı bence oldukça iyi. Yani canınız sıkıldığında bu cihazı evet oyunda oynayabilirsiniz. Oyun ayarlarınızı düşürürseniz çok daha sağlam F P S'ler alabilirsiniz. Hani evet, oyun biraz daha akıcı ve duyarlı hale geliyor düşürdüğünüzde. Ancak şunu da söyleyeyim, grafik ayarları en düşükteyken de oyunlar gayet iyi görünüyor. Hiçbir problem yoktu. Pil ömrüne gelirsek ki MacBook Pro'nun pil ömrü gerçekten sağlam. M bir MacBook Pro çok fazla ısınmayan uzun ömürlü bir dizüstü bilgisayardı. Aynısı M iki için de geçerli. Aslında şimdiye kadar test ettiğim en uzun ömürlü dizüstü bilgisayarlardan biri diyebilirim bu M iki MacBook Pro için. yüz elli nit ekran parlaklığında Wi-Fi üzerinden sürekli internette gezdiğimde MacBook Pro on sekiz saat yirmi dakika dayanabildi. Apple'ın vaat ettiği yirmi saatlik pil ömrü olmasa da buradaki sonuç son derece etkileyici arkadaşlar. Basitçe söylemem gerekirse MacBook Pro tüm bir iş günü ve daha uzun süre ayakta kalabiliyor. Hatta size şöyle de bir örnek vereyim. Ben işte sabah evden çıkıyorum. MacBook'u çantama atıp evden çıkıyorum böyle saat sekiz gibi. Bütün gün çalışıyorum dışarıda. Hatta bazen video kurgu yaptığım da oluyor. Eve akşam dönüyorum ve hala yüzde yirmi yüzde otuz civarında şarjım kalıyor. Hani öyle söyleyebilirim sizlere. Apple burada şarj adaptörünü de güçlendirdi. Artık altmış bir watt yerine kutudan altmış yedi watt adaptör çıkıyor. Bu da pilin biraz daha hızlı şarj olmasını sağlıyor aslında. altmış yedi watt güç adaptörüyle cihaz açıldığında pilin yüzde sıfırdan yüzde yüze çıkması yaklaşık iki buçuk saat sürüyor. Bu arada burada MagSafe şarj ne yazık ki yok. Bunu da belirteyim. Yani normal yerine Type-C üzerinden cihazınızı şarj ediyorsunuz. Peki işte Adobe kullandınız, internette gezindiniz, işlerinizi hallettiniz vesaire veya oyun oynadınız. Cihaz ısınıyor mu? Ben yük altında bile burada aşırı ısınma görmedim. Alt tarafın yüzey sıcaklığı maksimum kırk üç dereceye, üst yüzey yine maksimum kırk beş dereceye kadar çıktı ki bunlar zaten el yakacak sıcaklıklar hiçbir şekilde değil. Bir de MacBook Air fansız bir tasarıma sahipken MacBook Pro fanlara sahip. Bu MacBook Pro'nun aşırı ısınma olmadan daha uzun süre daha üst düzeyde çalışmasına olanak tanıyor. Fanlar sürekli çalışsa da bunlar dikkat dağıtmıyor arkadaşlar. Yani hani hiçbir şekilde sizi, e, o tarafa çekmiyor veya dikkatinizi dağıtmıyor. Her türlü M iki işlemcili MacBook Pro'nun şimdiye kadar kullandığım en havalı ve de en sessiz dizüstü bilgisayarlardan biri olduğunu Açıkça ve içtenlikle söyleyebilirim. O halde sonuca bağlayacak olursam on üç inçlik M iki destekli MacBook Pro profesyoneller için çok yetenekli bir dizüstü bilgisayar olmuş. Gerçekleştirdiğiniz görevlere bağlı olarak pili bütün bir iş gününü dayanabiliyor. Yani hatta daha da fazla dayanabiliyor. Adobe ekosisteminden tutun işte DaVinci Resolve'a kadar buradaki pek çok uygulamayı bu makineyle rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu uygulamalar için bu makine son derece kullanışlı. Aslında özellikle de profesyoneller için bu cihazın satın alabileceğiniz en iyi dizüstü bilgisayarlardan biri olduğunda hani belirteyim arkadaşlar, söyleyebilirim. Modern MacBook Pro'lardan beklediğimiz gibi bu son derece ince ve de taşınabilir bir makine. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Pro'nun aktif soğutma sistemi, standart olarak sunulan on çekirdekli G P U'su ve inanılmaz derecede uzun pili bu dizüstü bilgisayarı birinci sınıf yapıyor. M iki çipi M bir Pro ve M bir Max işlemciler kadar güçlü olmasa da M birin çok daha ötesinde bu hani işlemci. Daha önce de söylediğim gibi bu Apple'ın şimdiye kadar ürettiği en güçlü on üç inç temel model MacBook Pro. Sürekli üst düzey performans ve uzun pil ömrü sunabilen bir dizüstü bilgisayara ihtiyacınız varsa M iki işlemcili MacBook Pro sağlam bir yatırım olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda elimden geldiğince sizlere M iki destekli MacBook Pro'yu, on üç inçlik MacBook Pro'yu anlatmaya, özetlemeye çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konu ya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve de yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.